Arkadan geliyor ateş.
Bursa Osman Gazi Bağlarbaşı Mahallesi'nde bulunan Lazer İnternet Kafe'nin, Lazer Gamer Arena'nın kafesini kurduk. Bilgisayarlarımızı kurduk. Bilgisayarlarımızın özellikleri, yaklaşık 27 tane makine kurduk bu şekilde. Bilgisayarların özellikleri i3 7100, 8 GB RAM, RX 560 ekran kartları var bilgisayarlarda. Bu kafeyi sıfırdan açıyoruz. Yaklaşık 3 günlük emek harcadık bu kafeye. Bilgisayarlarımız böyle daha kablolar toparlanacak gösterdik. Daha poşetlerinde koyduklar her şey. Kurduk sistemimizi. Kafenin tasarımı falan gayet güzel yapmışlar. LED pavyon tarzı. Güzel olmuş. Yaklaşık 27 tane makine kurduk bu şekilde. Bilgisayarlarımızı kurduk. CC bot kurduk kafeye. Server'ımızı göstereyim. Server'da neler var neler yok. Şimdi server'da bir saniye, server'da nelerimiz var? Şimdi server'da 7100 i3 7100 işlemci var. 32 GB, şöyle göstereyim. 32 GB RAM var. 10 TB şuradan göstereyim. 10 TB Iron Wolf hard disk var. 2 tane dual Ethernet kartı var. Yani 5 çıkış verdik 27 makineye. Gayet stabil çalışıyor bu sistem. 10 TB sistem kurduk bu şekilde. Switch'imiz 48'li HP'nin yönetilebilen switch'i. Bu şekilde kurduk sistemimizi. Bir bilgisayarda neler yaptık? Bir tanesini açıp inceleyelim. Bilgisayarlar yeni, klavye yeni, her şey yeni. Açalım bakalım şimdi neler yaptık, neler ettik. Lasernet. Admin password. Pancafe girişini yapıyorum. Admin, pardon, admin password. Masa üstümüzde bu. Şimdi bu kafeye ne kurduk? Windows 7 kurduk. Sistem hafif çalışsın diye. Donma takılma yapmasın diye. Bilgisayarın özellikleri bu. Ne var bilgisayarlarda? 7100 H170 anakart var. DDR3'lü RX 560 ekran kartı, 12 GB RAM var. Pancafe kurduk bilgisayarlara. Filtre olarak thread filtre kurduk. Kelime bazlı filtreleme. Direkt ıvır zıvır kelime, hani pornografik ıvır zıvır kelime adına direkt şutluyor. Uygulamayı direkt kapatıyor. Bu şekilde kurduk sistemimizi. Şimdi kurduğumuz online oyunlar. Yaklaşık 49 tane online oyun kurduk. Bu şekilde. Kurduğumuz normal oyunlar. Sistem toplasın kendini, bekliyorum. Yaklaşık 412 tane normal oyun kurduk. 49 tane online oyun kurduk. Oyunlar, sadece yeni oyunlar göstereceğim. Her videoda aynı şeyleri gösterdiğim için bazı insanlar bıkıyor. İşimizi göstermemiz her zaman daha iyidir. Ne yaptık, ne ettik. Bizi bizden, bizi başkasından dinleyin. Bu şekilde.
Yeni oyunların hepsini attık. Oynanacak oyunlardan attık. Tek tek oyunlar denendi, hazırlandı. Şimdi kurduğumuz yeni oyunları göstereceğim. Videoyu sonlandıracağım bundan sonra. Yaklaşık 190-185 tane multiplayer oyun attık. Multiplayer diyorum pardon. Yeni son 3 senenin oyunlarını attık. Bu şekilde. Ne yaptık başka? Office 16 attık, geçtik. Paylaşımlarımızı verdik. Yazıcılarımızı tanımladık. Her şeyimizi hazırladık. Bir bilgisayarın kapanış açılışını göstereyim. Videoyu sonlandıracağım ondan sonra. Windows 7 Ultimate'e kurduk. Her şey hazır. Bilgisayarları açmama gerek yok. Zaten hepsi aynı, birbirinin aynı. Kapandı. Sistem açılıyor. Sistem açılırken kafecilerin yorumunu alalım. Yaklaşık 3 günlük bir 2 gece 3 günlük bir emek verdik. Muzaffer abi kafenin sahibi. Onun yanında eski internet kafeci Remzi abi, soyadı da abi.
Remzi abi. Selam.
İnegöllü abiler. Bu da bizim bir asker arkadaşımız sağ olsun geldi.
Bahadır.
Kurulumumuzu tamamladık. Bu şekilde bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansınlar. Bir sonraki kuruluma görüşmek üzere arkadaşlar. Başınızı döndüreyim biraz. Döndürme efekti tamam. Remzi abiyle.